Evet, gel şimdi örnek 1 ile başlayalım. Ne demiş? Elektromanyetizma ile ilişkilidir diyor. Şimdi gemilerin pusula ile yön bulması. Şimdi arkadaşlar ileride manyetizma konusunda da göreceğiz. Bu bizim dünyamız bir manyetik alan içerisinde kuşların, göçmen kuşların yönünü bulmasında, gemilerle pusula ile yön bulmasında aslında biz elektromanyetizma ile ilişkilendiriliyoruz. İleride pusula yapısına da biraz değineceğiz. Önemli sorular konuşacağız. Bu giriyor. Yani soru size aslında birazcık belli ediyor neyle olduğunu. Telgraf ile mesaj gönderilmesi. Evet, bu da giriyor. İçerinde çünkü bir elektrik olayı var. Elektrik olayı varsa yapıştır zaten elektromanyetizmayı, muhakkak vardır. Hızlı trenlerin çalışma prensibi neydi bu? Maglev'di. Maglev yazalım şöyle. Maglev trenlerinde elektromanyetizma, yani elektrikli tren, hızlı trenler, bunlar elektrikle çalışıyorlar ve evet elektromanyetizma bunlarda da kullanılıyor. Bir tenisçinin raketle topa vurması. Yani bunu gidip de elektromanyetizmaya koymazsın. Gidersin nereye koyarsın? Mekaniğe koyarsın. Gibi. Tamam. Gel bakalım. Örnek 2. Şimdi katı hal fiziği ile ilişkilendirilebilir. Katı hal fiziğine ne demiştik? Malzemenin türü, yani sana fayda sağlayacak olan malzeme seçiminde aslında kullanılan bir şey. Diyor ki bak, ısı ve ses yalıtımında cam yünü kullanılması. Şimdi ben tabii şuna hak veririm. Ya hocam ısı var, termodinamiğe girmez mi? Evet girer. Ama ısı ve ses yalıtımı dediği için hani bir bütün içinde alırsam ben bunu katı hal fiziğine koyarım. Yani bu olayları çok fazla arkadaşlar şey yapamıyoruz. Yani ayıramıyoruz. Hani katı hale koyarım. Hani ısı diyor. Termodinamikle de ilişkili midir? Hani %10 ilişkilidir dersin. Onda bir sıkıntı yok. Tesisatta kullanılacak plastik boruların dayanıklılığı aynı şekilde bak dayanıklılık dedik, iletkenlik dedik. Bunlar hep katı hale giriyor. Işığın suda kırılması. Bu optik direkt yani. Bunu optiğe alırsın. Bilgisayarda kullanılan silikon devrelerin işlem hızı. Zaten bak maddeyi vermiş sana, silikon demiş burada. Gidip niye metal kullanmıyoruz da silikon kullanıyoruz? Çünkü işlem hızını silikon devreler daha fazla yapıyor. Atıyorum metaller yapmıyor. Sen burada bir malzeme seçmişsin ve silikon A daha iyi işlem hızı var demişsin. Bunu katı hale sokarsın. Tamam. Yani yanıtımız 1, 2, 4 oluyor. Şimdi fizik ile ilgili verilen aşağıdaki olaylardan hangileri atom fiziği ile ilgilidir? Bunu nükleer fizikle karıştırma. Ne demiştik? Atomun yapısını inceliyordu. Moleküllerin birbiriyle etkileşimini inceliyordu. Atom yapısının incelenmesi var. Tamam. Hücre içine girebilecek nanorobotların yapılması. Şimdi nanoteknolojiye de giriyor. Hani fiziğin alt dallarından biri de hani atom fiziğiyle de evet ilişkilendirebiliriz. Çünkü nanorobotlar çok küçük yapıdadır. Hatta artık atom boyutuna kadar küçülteceklerini düşünüyorlar. Bunu da atom fiziğinin çalışma alanına koyabiliriz. Hani ilişkisi var. %100 mü? Değil tabii ki de. Ama bunu koyabilirsin. Periyodik cetvelin oluşturulması. Bu kimya ile alakalı. Evet, fiziğin alt dallarından biri de kimyadır yani. Atom fiziği gidip de periyodik cetvelin oluşturulması ile ilgilenmez.
Moleküllerin birbiriyle olan etkileşimlerinin incelenmesi. Bak ne demiştik bir bakalım. Gel şöyle hemen sen de bir geri dön sayfaya. Atomun ve moleküllerin yapısını, enerji düzeyleri, moleküller arası bağlar ve elektronik geçiş spektrumu gibi olaylarını inceler. Hani bunu da alabiliriz. Birbiriyle olan etkileşmesini, incelenmesini alabilirsin. Atom fiziğini. Hani kesinlikle alamayız diye bir şey yok. Dediğim gibi bunlar çok ucu açık şeyler. Size sorarsa şu örnek altı gibi soracaktır zaten. Ben genel bir bilgi vermek amacıyla bu soruları koydum size. Bak, nükleer fizik ile ilgili biraz radyoaktivite ara, nükleer bir olay ara, daha büyük şeyler ara. Atomların kovalent bağ oluşturması, yani bunu gidip nükleer fiziğe almazsan bunu atom fiziğine alabilirsin. Tamam. Atom çekirdeklerinin parçalanması veya birleşmesiyle bak zaten soru sana diyor enerji açığa çıkması. Ve bunu da alırsın. Nükleer fiziğe. Bunu alırsın. Biraz yazım kötü farkındayım ama yapacak bir şey yok. Şu yanlış, şu doğru. Yıldızlarda enerji üretimi. Şimdi böyle bir mesele var. Peki yıldızlarda enerji üretimi derken hocam bildiğin en iyi yıldız ne? İlk aklına gelen. Benim soyadım Güneş. Güneşin yapısında bir sürü nükleer olaylar oluyor. Bir orada nükleer tepkimeler oluyor. İşte füzyon, füzyon tarzı, artık onların o kadar içeriğine girmeyeceğiz. Bu tür tepkimelerden enerji açığa çıkma olaylarını incelediği için bunu da nükleer fiziğe alabiliriz. Bak alabiliriz diyorum. Hani kesinlikle nükleer fizik olacak. Başka kimse bakmayacak buna diye bir şey yok. Bunlar genel geçer bilgiler yani. Gene nükleer fizik ile ilgilidir diyor. Bakalım. Tarih eserlerin ve fosillerin yaşının hesaplamasına yani. Evet, bunu söylemiştik. Hani fosil buluyorsun. Kaç milyon yıl öncesine ait olduğunu düşünüyorsunuz. Bakıyorsunuz yarılanma süresine. Okey, olur yani. Bak, nükleer fizik dediğinde çekirdek tepkimelerini hatırla. Yani radyoaktivite hatırla. Bak burada atom çekirdeği diyor. Bunu sakın atom yapısına alma. Bak bu seni işte eleyebilecek bir nokta. Bu nükleer fizik giriyor buna. Ha, atom fiziği de biraz girer mi? Hani belki. Ama çekirdek hani net olan sorduğu için ben bunu nükleer fiziğe alırım. Atomun ve moleküllerin yapısını inceler diyor. Şimdi atomların ve molekül dediği için ben bunu nükleer fiziğe almam. Nereye alırsın Altuğ abi? Atom fiziğini alırım. Mesela. Tamam. Gel son soru. Bak size işte böyle sorarlar. Sorarlarsa da. Günlük hayatta yaşanabilecek bazı olumsuz durumlara karşı alınan tedbirler aşağıdaki gibidir. Tren yolları yapılırken raylar arasında boşluk bırakılması.
Neden boşluk bırakırlar? Şöyle tren raylarını böyle niye yaparlar? Çünkü yazın geldiğinde bunlar birazcık genleşir ve şu ortadaki boşluğu doldururlar. Eğer sen tren raylarını böyle yaparsan sıcaklık artacaktır. Sıcaklık arttığı için senin artık tren rayların şöyle bir görünüm yapacaktır. Artık uçar gideriz. Şimdi bunu nereye koyabiliriz? Bakacağız, şıklara bakacağız. Elektromanyetizmaya koymam. Trenden bahsetmiyor. Tren rayından bahsediyor. Hani mekaniğe belki derdim ama bir genleşme, ısı sıcaklık olduğu için termodinamiğe bunu koyarım. Depreme dayanıklı olmayan binaların yıkılıp yerlerine daha sağlam binalar yapılması veya güçlendirilmesi. Şimdi buna sen gidip de şu şıkkı at mesela şunları. Şimdi atom fiziği var, mekanik var. Yani atom fiziği mi bakacak bir binanın nasıl yapılıp yapılmadığını? Hayır, mekanik yapacak. Bak şık zaten çıktı. Oluşabilecek orman yangınlarına karşı cam şişelerin bazı orman bölgelerine alınmaması. Cam şişeyi niye almıyor? Çünkü güneş ışınlarını yansıttığı için. Bak bir yansıtma var. Nedir? Optiktir bu. Tamam. Böyle sorarlar işte size. Olay bu. Şimdi diğer taraftan gel senle devam edelim. Bunlar böyle arkadaşlar. Yani hani çok kesin net %100 diyemeyiz ama sınavda size gelirse gayet çok net sorular soracaktır. Bir genel bilgiler verdik. Bunları ezberlemene gerek yok. Söyleyeyim, buradan da çok fazla bir soru beklemiyorum ama gelirse bu tarz bir soru olacaktır. Hadi gel diğer taraftan bir senle devam edelim.